Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bugün sizinle İnkılap Tarihi tekrar dersimizin ikinci dersini yapacağız arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sanayi inkılabını anlatacağım size arkadaşlar. Kısa bir video olacak. Muhtemelen beş ile on dakika arasında bir süre kapsayacak. Bundan böyle size böyle kısa kısa videolarla hem sizi sıkmamak hem de ders ders size konuyu anlatmak amacıyla bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Baktığımız zaman sanayi inkılabı arkadaşlar on sekizinci yüzyılın sonlarına doğru, yani bin yedi yüzlü yılların sonlarına doğru John Watt tarafından buharlı makinenin keşfedilmesiyle İngiltere'de başlamıştır. Ee, kısa bir süre sonra iş alanında e, bu teknolojinin kullanılmasıyla e, insan ve hayvan gücü yerini makineye bırakmıştır ve böylece seri üretime geçilmiştir arkadaşlar. Fabrikaların ortaya çıkmasıyla beraber işçi sınıfı ortaya çıkmış. İşte işçi sınıfı ortaya çıkınca yaşam kalitesi artmıştır. Köyden kente e, göçler artmıştır. Bunun sonucunda şehirleşme ortaya çıkmıştır. Metropol dediğimiz şehirler ortaya çıkmıştır ki arkadaşlar günümüz şehirlerin temeli atılmıştır. Küçük el tezgahları yerini büyük büyük fabrikalara bırakmıştır arkadaşlar. İşçilerin ortaya çıkması, işçi sınıfının ortaya çıkması ve bunların bir takım haklar talep etmesi bir nevi e, Fransız ihtilaline de arkadaşlar etki edecektir. Sanayi inkılabıyla beraber ülkeler e, ham, e, seri üretime geçilince arkadaşlar hem pazar ihtiyacı ortaya çıktı hem de ham madde ihtiyacı artmıştır. Çünkü çok fazla üretiyorsun. Çok fazla üretiyorsan bunları satabileceğin yerlere ihtiyacın var. Bir de çok fazla ürettiğin için çok fazla ham madde kullanıyorsun ve ham madden bittiği için de arkadaşlar ne yapacaksın? Ee, yeni yeni ham maddeler elde etmek zorundasın arkadaşlar. Ee, sanayi inkılabı İngiltere'de başlamış. Kısa sürede Hollanda, e, Fransa gibi önemli Avrupa'nın büyük devletlerine yayılmıştır arkadaşlar. Bu tarihte biz Almanya ve İtalya'yı saymıyoruz. Çünkü Almanya ve İtalya sanayi inkılabından yaklaşık yüz sene sonra bin sekiz yüz yetmişli yıllarda ortaya çıkacak, çıkacaktır ki daha sonraki konularımıza şöyle diyeceğiz. İşte siyasi birliğini geç tamamlayan Almanya, siyasi birliğini geç tamamlayan İtalya'dan bahsedeceğiz. Bunun da nedeni geç devletleşme sürecine girdiklerinden dolayıdır arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu büyük devletler sanayi inkılabıyla beraber e, refah seviyesini geliştirirken e, birçok devlet bu sanayi inkılabını gerçekleştiremedi. Bunlardan biri de Osmanlı Devleti'dir arkadaşlar. Osmanlı Devleti sanayi inkılabını gerçekleştiremeyince Avrupa'nın açık pazarı haline geldi. Niye? Adamlar kaliteli malı daha ucuza getiriyor. Senin ülkende satmaya başlıyor. E senin el tezgahlarında buna karşı ne olacak? Maalesef e, kapanmak zorunda kalacak. Kapanınca ne olacak? İşsizlik artacak ve sen tamamen ekonomik olarak dışa bağımlı hale geleceksin arkadaşlar. Osmanlı'da bu şekilde olmuştur ve kısa süre sonra Avrupa'nın açık pazarı haline gelmiş ve Avrupa'ya bağımlı olmuş. Bir müddet sonra Avrupa'nın borcunu ödeyemeyince, Avrupa'dan almış olduğu parayı ödeyemeyince arkadaşlar Düyun-u Umumiye kurulacaktır ve Osmanlı'nın ekonomisi komple Avrupa'nın denetimi altına girecektir arkadaşlar. Sadece sömürge haline gelen topraklar Osmanlı toprağı mı? Hayır arkadaşlar, dünyanın birçok yerinde, gerek Amerika kıtasında, gerek Afrika kıtasında, gerek ise Asya, Uzak Doğu kıtalarında arkadaşlar birçok sömürge devleti kurulmuştur. Mesela Uzak Doğu'da sömürgelerine sömürge katan, burada tek egemen güç olan Japonya'dır. İşte Avrupa kıtasında ise İngiltere'dir. İngiltere o kadar çok sömürge elde etmiş ki İngiltere için şöyle bir tabir kullanılacak. Toprakları üzerinde güneş batmayan imparatorluk. Yani dünyanın her tarafında sömürge imparatorluğu elde etmiştir. Bundan dolayı da muhakkak ki her an bir yerde bir İngiliz sömürgesinde gün mevcuttur arkadaşlar. Peki bu sömürgecilik neye mal oldu arkadaşlar? Sömürgecilik ilk etapta Avrupa devletleri arasında bir rekabete yol açtı. Mesela ilk önce Amerika kıtasında başladı. Hem Fransa hem İngiltere Amerika kıtasında sömürge elde etmişlerdi. Bundan dolayı da ne olmuştu arkadaşlar? Ee, İngiltere ve Fransa arasında yedi yıl savaşları başlamıştı ve bu savaşlar sonucunda Fransa varını yoğunu kaybetmişti. Ve en sonunda Amerika kıtasında bulunan kolonilerini İngiltere'ye bırakmak zorunda kaldı. Bunu hazmedemeyince de Amerika'daki yerlileri İngilizlere karşı kışkırtmıştır ve e, İngiltere'ye karşı Amerika bağımsızlık savaşları başlamıştır. Hatta bunu derste de size söylemiştim. Günümüzde New York'ta bulunan özgürlük heykelini gönderen devlet kimdir? Fransa'dır. Neden göndermiştir? Onları İngilizlere karşı desteklemiştir. İngilizlerin oradaki çıkarlarını zedelemek istemiştir arkadaşlar. Bunu da detaylı bir bilgi olarak bilelim arkadaşlar. Bunun dışında bu sömürgecilik yarışı, bu Avrupa devletlerinin kendi aralarındaki sömürgecilik yarışına başlaması Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nın en genel nedenini oluşturacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla sanayi inkılabı Birinci Dünya Savaşı'nın, e, tabii ki siz İkinci Dünya Savaşı'nı işlemediniz arkadaşlar. Konu, konularınız içerisinde de yer almayacak, soru, soru da gelmeyecek. Onun için Birinci Dünya Savaşı ile yetinelim. E, e, sömürgecilik Birinci Dünya Savaşı'nın genel nedenlerinden biridir arkadaşlar. Şimdi elimize kalemimizi alarak toparlayacak olursak öncelikle sanayi inkılabı arkadaşlar nerede başlamış dedik? İngiltere'de John Walt'ın buharlı makinayı bulmasıyla beraber başlamıştır. İşte ne olmuştur? Büyük fabrikalar oluşmuş, işçi sınıfı ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Sanayi e, inkılabıyla beraber ham madde ve pazar ihtiyacı doğmuştur. Bu ham madde ve pazar ihtiyacı sömürgeciliğe neden olmuştur. Bu sömürgecilik ise Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'na neden olmuştur. Yine ne dedik?
İngiltere sömürgecilikte o kadar çok büyümüş ki e, toprakları üzerinde güneş batmayan imparatorluk ismini almıştır dedik arkadaşlar. Yine e, sanayi inkılabını gerçekleştiremeyen arkadaşlar dediğimiz devletler, şunu şöyle alalım, evet, devletler ne olmuştur? Avrupa'nın açık pazarı haline gelmiştir ki bu devletlerden biri de Osmanlı Devleti'dir. Evet arkadaşlar, bu dersimizde size anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere.